Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PLS oynuyoruz. Gördüğünüz üzere İngiltere Kupası Tur 32'deyiz. Bakalım ne yapacağız? Bu arada ben varım arkadaşlar. 19 numara gördüğünüz üzere. Şöyle formamızı bu yapalım. Bakalım arkadaşlar, inşallah yeneceğiz. Bu arada 30 abone olduk. Herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada beyaz kırmızılar biziz. Kırmızılar rakibimiz. Geçen maç 5-0 yendim. Bu sefer onları inşallah yine ezeceğiz. Ruben Dias çok kritik bir müdahale. Verdi. Aras'a. Aras ilk topla buluşması. Aras'tan çok şık bir çalım. Aras gidiyor. Aras'tan çok şık bir çalım daha. Aras önünü bomboş buldu ve gol. Mükemmel bir gol arkadaşlar. Aras'tan, yani benden. Var mı bir rekorumuz? Var mı? Toplam rekor 8 arkadaşlar. Tabi iki maçta 8 bu arada. Mendy çok soğukkanlı. Bu arada arkadaşlar ya, yazılarınız nasıl geçti? Benimki çok güzel geçti. Fullüm var bayağı. Haaland gördü Aras'ı. Orada verdi pasını Aras'a. Aras'tan çok şık bir çalım. Hocam. Şimdi buradan kaleye vuruluyor değil mi? Bekle. Şuraya. De Bruyne. Kaleci. Güzel güzel. Mendy. Çok güzel gördüm. Ya hayır ya. Kaydım. Olmuyor. Cuadrado. Ay, Cuadrado nereden çıktı ya? O da verdi şimdi. Ara sakın. Üf. Aras. Hocam. Evet. Şimdi. Buradan atarız arkadaşlar. Ya biraz daha şuralardan olsa atacağım da atamıyorum. Tamam, biz de o. Bir şey söyleyeyim mi? Ah! Ya hocam ya, faul vardı orada. Evet, zorluyorlar. Oh! Çok güzel, çok güzelsiniz be. Artı 2 verdi. Hadi bir gol daha ve 1-0 ilk yarı. Yani toplam 6-0 arkadaşlar.
Hemen başlayalım. Haaland, Cancelo, Cancelo, ay Grealish ya, ne Cancelo'su abi, bugün isimleri karıştırıyorum. Tamam, güzel. De Bruyne, bak De Bruyne'un şeyleri iyidir. Füzeleri güzeldir. Ama atamadım. Silva. Oo, Silva hiç beğenmem. Bu maç güzel oynuyor. Mendy'yi de çok beğenmem. Ruben Dias be. İşte bu. Şimdi Grealish. Orası gördüm orada. Ay, olmadı. De Bruyne. Cancelo. Manji. Önünü kapattım. Hayır. Çok güzel kapattın Mendy önünü. Mendy çok güzelsin. Çok iyi Ruben Dias. Hayır. Ederson yeme güzel. Atamadı arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen oynayalım Cancelo'ya. O da oynasın. Aras'a. Aras mükemmel bir çalım. Aras. Üf. Aras. Hocam faul. Evet, o da gördü şimdi Foden. Foden gidiyor. Aras'a döndü. Aa, dönmedi Haaland. Vur. Olmadı. Nasıl? Abi ben bana geldi zannettim. Ya Aras'a geldi zannettim. Şimdi hayır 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 Mendy. Önünü kapadık be. Çok iyi. Dakika 80 arkadaşlar, bir değişiklik yapalım hemen. Aras'ı çıkaralım. Mahrez gir. Eymerek girsin bu arada. Eymerek kim ya? Neyse dur, şu girsin. Manji. Stones girdi. Evet. Cancelo verdi. Hayır, veremedi. De Bruyne. Çok güzel çekti. Mahrez'in bir golü var ya bu maç. Mahrez çok güzel çektin be. Mahrez önünü bomboş buldu. Vuramıyor ama. Olmadı ya, nasıl? Evet, De Bruyne. De Bruyne çoktu. Oo, az farklı mı bakayım? Çok az farklı da değildi sanki ama. Bir bakayım. Ay, biraz daha sağa gitseymiş. Olacakmış biliyor musunuz? Stones ilk kayışını yaptı. Haaland. Oo, güzel müdahale. Güzel müdahale. Artı 4 verdi. Gol atamadık ya bir tane daha. Dur bakayım, bir tane atalım. Evet, bitti büyük ihtimalle. Bitti. 6-0. Güzel bir galibiyet. Güzel güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Birinciyiz bu arada. Hatta şöyle şehri göstereyim size. Haaland 7 golle. Aras daha sıralamada varmış. 2 golü var. 16. sırada. Neyse arkadaşlar. Golümüz 7 tane var Haaland'la. Bir sonraki maçlarda görüşürüz. Bay bay.